Soğuk ve yağışlı bir bahar gününden merhabalar. Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği'nin kıymetli takipçileri, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Sarı pas hastalığı ve mücadelesi. Buğday verimini etkileyen en önemli faktörler arasında hastalıklar gelmektedir. Bu hastalıklar içerisinde buğday verimini olumsuz yönde etkileyen en önemli hastalık sarı pas hastalığıdır. Sporlarla üreyen bu hastalığın sporları ilkbaharda aktif duruma gelirler. Eğer hava sıcaklığı on beş yirmi derece arasında olursa, ortamda yüzde doksan oranında yüksek nem olursa bu sporların gelişimi için uygun ortam oluşur. Bu hastalığa funguslar neden olmaktadır. Yani mantarlardan oluşur. üç pas türü bulunmaktadır. Bunlar sarı pas, kahverengi pas ve kara pastır. Bu hastalıkları oluşturdukları sporların ve püstüllerin renklerine göre isim almaktadırlar. Ayrıca bu hastalıkların iklim istekleri yönüyle de farklılıklar göstermektedir. Ülkemizde önemli verim kayıplarına yol açan sarı pas hastalığı özellikle bahar aylarında serin ve nemli bu koşullarda çok etkili olmaktadır. Yani tam da bu seneki baharı kastediliyor aslında. Sarı pas özellikle buğday ekiminin kışlık ve erken ilkbaharda yapıldığı bölgelerde veya sıcaklıkların düşük olduğu e, yüksek alanlarda önemlidir. Sarı pas hastalığında enfeksiyon için minimum bir, optimum on bir ve maksimum yirmi üç derece sıcaklıklar arasında etkindir. Yani on bir derece en optimum, en uygun derecedir. yirmi üç dereceye kadar da aktif olarak çalışabiliyor. Pas belirtileri en yüksek oranda baharda ve yazın başlarında ortaya çıkarken iklim koşullarının uygun olduğu şartlarda da daha erken dönemde de görülebilmektedir. Pas hastalığı tehlikeli bir hastalıktır. Üreticiler bu hastalığa karşı tedbir almalıdırlar. Bu hastalık rüzgar ile taşınır ve bu yüzden de başaklara bulaşması da çok kolaydır. Hastalığın görüldüğü bitkilerde verim kaybına, tanelerde zayıflamaya neden olur. Buğday tanelerin yapısına birebir etkilidir. Çünkü buğdayın içerisindeki gluten oluşturan proteinin yüzde yetmişi bitkinin yapraklarından gelmektedir. Sarı pas hastalığından yakalanan bitki yaprakları kuruduğu için taneyi beslemeyecek ve cılız kalacak, protein birikmeyecek, hektolitre ve enerji düşük olacak. Dolayısıyla buğdayın kalitesi ve verimi düşecektir. Sarı pas hastalığının belirtileri nelerdir peki? Bir kere sarı renklidir. Yapraklarda sarı bir renkle gözükür. Adını buradan alır. Sarı pas hastalığının en önemli özelliği diğer pas hastalıklarının içinde en erken görülenidir. Genel olarak yaprakların üst yüzeyinde görülür. Nadir de olsa saplarında ve başaklarında da görülebilmektedir. Makine dikişine benzer.
Bu sporlar sıra sıra dizilir. Yaprağın üzerinde bir çizgi gibi olduğu için bu hastalığa çizgi pası da denilmektedir. Bahar sonunda sarı renkli bu çizgiler yerini siyah sporlara bırakmaktadırlar. Bu sporlar rüzgarın etkisiyle yayılırlar. Yazları yabani buğdayların üzerinde, kışları ise ekilen buğdaylarda görülebilir. Sarı pas hastalığının konukçuları nelerdir? Sarı pas hastalığının konukçuları yine kendine benzeyen bitkilerdir. Yani bun, oralardan konuklarlar bunlar. Bunlar nelerdir? Yabani buğdaygiller ve kültür buğdaygilleri konukçularıdır. Ayrıca arpa ve çavdar da sarı pas hastalığının konukçularıdırlar. Sarı pas hastalığıyla mücadele yöntemleri nelerdir? Mücadele yöntemleri iki kısma ayrılıyor. Bunlar kültürel mücadeleler ve kimyasal mücadeleler. Kültürel mücadele nedir? Kültürel mücadele aslında bir tür engellemedir, bir tür koruyucu hekimlik çalışmasıdır. Hastalık başlamadan önce yapılması gereken bir mücadele yöntemidir. Hastalığa karşı en etkili çözüm birincisi olarak hastalığa dayanıklı çeşitin e, ekilmesidir. Eğer zayıf bir çeşitse hastalığa karşı dayanıklı, bu çeşit ekilmemesi gerekiyor. Daha önce bunun örneği Türkiye'de e, yaşandı. Seri seksen iki diye çok güzel bir buğday çeşidimiz vardı. Kalitesi çok güzeldi ama pas hastalığına karşı verimi zayıftı. Bu yüzden de şu an için ekilmiyor. Ee, bazı buğday çeşitleri zaman içerisinde pas hastalığına direnci kırılabiliyor. Bunları tespit etmek lazım. Tespit edip bunları ekmemek gerekiyor. Pas hastalığına karşı dirençli çeşitler ekmek gerekiyor. Sık ekim e, havalandırma engelliyor buğdayı sık ektiğimiz zaman. Bu da e, pas hastalığına sebep olur. Bu yüzden mümkün mertebe sık ekim yapılmaması gerekiyor. Bu hastalığın taşıyıcısı konukçu e, ile ciddi bir mücadele şart. Bu mücadelede esas olan mücadelenin doğru zamanda yapılması. Yine yabancı ot mücadelesi de aynı şekilde zamanında yapılmalıdır. Geç kalındığı zaman hava sirkülasyonunu engellediği için bu yabancı otlar da adeta hastalığa davetiye çıkarmaktadır. Gübreleme bitkiler için çok önemli. Özellikle vejetatif organlar için azot çok önemlidir. Gübreleme toprak analizlerine göre yapılmalıdır. Eğer fazla azot atarsak bu da bitkinin boyunu aşırı derece uzatacak. Bitki gözenek yapısı da daha değiştiği için pas mantarlarına karşı çok zayıf olacaktır. Bundan mütevellit fazla azotlu gübre verilmemelidir. Kimyasal mücadele nasıl yapılmalı peki? Kimyasal mücadeleye başlamadan önce bitki izlenmelidir. Bu hastalık genellikle her yıl alt yapraklarda görülebilir. Bu hastalığın yayılacağı kanaat oluşursa, yani ortam ve şartlardan dolayı ona göre kimyasal mücadeleye başlanmalıdır. Esas e, pas hastalığının kendisini hissettirdiği zarar en üstteki bayrak yaprak dediğimiz yaprakların hastalandığı zamandır.
Bunun için hastalığın o yapraklara geçmemesi için çok iyi bir gözlemle en uygun zamanda kimyasal mücadeleye başlanmalıdır. Gerekiyorsa ilaçlama tekrarlanmalıdır. Burada dikkat edeceğimiz en önemli husus hasada en az bir ay kala ilaçlama durdurulmalı, yapılmamalıdır. İlaçlama yaparken ilacın dozuna dikkat edilmelidir. Bir an önce bu hastalık bitireyim diye fazla ilaç verilmemelidir. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın internet sayfasında bu konuyla alakalı olarak çok güzel bir veri tabanı oluşturulmuş. Mutlaka bakanlığın tavsiye ettiği dozlarda ilaçlama yapmalıyız. Sarı pas hastalığı erken görülen bir hastalıktır. Bazı bölgelerde yabancı ot ilacı ile pas ilacı da aynı anda verilebilir, kullanılabilir. Burada ilaçların birbirlerine olan etkisi ve sinerjileri var mı yok mu araştırılmalı. Uzmana sorulmalı ya da en yakın tarım il ve ilçe müdürlüklerinde ya da büyük şehirlerdeki Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlıklarından bu konuda destek alınabilir belediyelerden de. İlk ilaçlama ile hastalıklar e, bitki düzelmeyebilir, hastalıklı bitki. Eğer gerekiyorsa tekrar ilaçlama yapılması lazım. Bu tür e, bakteriyel, fungal kökenli hastalıklar genel itibariyle ilerlemesi durdurulmak amacıyla yapılır. E, dolayısıyla ilaçlamanın zamanına mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor ve gerekirse tekrarlanabilir. Başka bir programda görüşmek üzere.